Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar günaydın, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Artık kapanmayla birlikte Türkiye genelinde çoğu sektörün, çoğu insanların evde 17 Mayıs'a kadar hayatını devam ettireceği bir zaman içine girdik. Bu zaman içinde zaten bayram ve hafta sonlarını dahil ettiğimiz zaman çoğunun da işte bu 11 günlük sürecinde aslında resmi tatil olduğunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu ne anlamına geliyor? İşte nakit ihtiyacı olan, altın bozduracak olan ya da fizik olarak bir işlem yapacak olanların da fizik olarak bu eylemi gerçekleştirememesine neden olacak. Bankalar saat 10 ile 16 saatleri arasında resmi günler hariç açık olacak. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Tabii bu resmi tatil dolayısıyla bankalardaki makas aralığını da göz önünde bulundurmak gerekiyor bu tatil sürecinde. Yani alım ve satım yapacaklar aslında bugünü, bugün günlerden cuma, her ne kadar kapanma olsa da piyasalardaki işlemler normal seyrini gösteriyor. Sadece döviz büfeleri kapalı, Türkiye genelindeki kuyumcu perakende mağazalar kapalı, fiziki olarak alım satım yapamayacaklar. Ama bankalar üzerinden bu işlemlerini gerçekleştirebilecekler. Bu da aslında bu bayram tatiline kadar normal seyir devam edeceği için işte bu resmi tatiller ve mesai saatleri haricindeki kurlar da normal seyrine devam ettirecek. Ama bayram tatilindeki bu makas aralığı hiç kimsenin işine yaramayabilir. O yüzden işte bu bayrama kadar olan süreçleri de gözden geçirmek gerektiğini anımsatarak sohbetimize başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, Nisan ayını geride bırakıyoruz. 30 Nisan bugün. Nisan ayında döviz kurlarında sert yükselişler gördük. İşte altının gram fiyatında, gümüşün gram fiyatında yükselişler gördük. Borsada sert satışlar gördük. Kripto para piyasasında ciddi kargaşalar yaşandı. Özellikle sert düşüşleri gördük. Dolandırıcılık hadiselerini gördük. İşte batan şirketleri gördük vesaire. Bunlar sürpriz değil. Zaten bunlar aylardır yatırımcısını uyardığımız konular. Ancak burada çok konuşulan bir zaten bir bahane lazım ya, hani insanların çok konuşması için kötü bir şey olması lazım. Bu kötü bir şeyin üzerinde de sürekli manipülasyon yapılması lazım. 1'e 5 katmamız lazım vesaire. Tabii aylardır insanları uyarıyoruz. İşte kripto para piyasasında yalnızsınız, dikkat edin, bütün varlığınızı burada riske atmayın. İşte Bankadan kredi çekerek, sağdan soldan borç alarak bütün varlığınızı buraya koymayın ki toplum olarak kolay para kazanmayı çok seven bir toplumuz. Toplum olarak kumar oynamayı severiz. Toplum olarak kısa yoldan nasıl parayı buluruz gibi bir şeyimiz var. Handikap var, yani böyle bir eğilimimiz var bizim maalesef kumara karşı ve Türkiye'de ciddi anlamda yıllardır devam eden bir dolandırıcılık hadiselerinde sürekli mağdur olan bir ülke statüsünü almaya da devam ediyoruz. Hep dolandırılıyoruz, hep böyle mağduriyet edebiyatları falan vesaire ama hiç kimse kendine toz kondurmuyor. Hep başkasında bir kabahat arar, devlette bir kabahat arar, sistemde bir kabahat arar ama hiçbir zaman da şunu söyleyemiyor. Ya ben ne yaptım, ne yapmam gerekiyordu diyemiyor. İşte hep böyle saadet zinciri, dolandırıcılıklar falan vesaire gibi çapsız insanların, vasıfsız insanların, cahil insanların, eğitimsiz, kültürsüz insanların, koca koca üniversite mezunu insanları, işte koca koca böyle ünvan almış insanları bir gecede tokatlayıp gitmesi aslında çok düşündürücü. Demek ki Türkiye bu kabuğunu kıramamış. Türkiye halen böyle dolandırıcıların peşinden giden, işte çok kolay para kazanacağım düşüncesinde olan bir toplum olmaya devam ediyor. Tercih kendilerinin artık, ne yaparlarsa yapsınlar ama benim için üzüncü olan şu. Şimdi dijital para sistemine karşı insanların bu kadar işte endişeli olmasının altındaki sebep aslında yasal hukuki zeminin, teknolojik zeminlerin devlet tarafından daha hazırlanmamış olmasıydı. Ama bu zaman süreç içerisinde de işte Amerika, Avrupa, Türkiye gibi ülkeler hep vatandaşlarını uyardı. Riskli bir piyasa, çok dikkat edin ve dolayısıyla da bu riskli piyasada her an her şey olabilir diye uyarılarını yaptı ve o sorumluluğu hükümetler üzerinden attı. Çok da iyi yaptı ve buna rağmen işte ülkelerin ya da sistemin bütün uyarılarına kulak tıkayan ve bu piyasada halen duran yatırımcılar da ciddi anlamda batak verdiğinde hep beraber gözlemlemeye devam ediyoruz. Ama dijital paralar, kripto para sistemi aslında dünyanın bir gerçeği olduğu gibi aslında insanlara bunu iyi anlatabilsek, sistemi iyice kurabilsek, hukuki ve yasal düzenini, alt zeminini aslında iyi bir şekilde hazırlayabilsek aslında bu piyasada herkes olacak. Türkiye'de yasak bir piyasa değil aslında bu. Yasak değil ama yeni düzenlemeyle birlikte artık bir kurum ve kuruluşa bağlı olacak, yasal mevzuatı olacak, standartı olacak vesaire, vergilendirme sistemi olacak. Bundan sonra da böyle başı boş bir sistem görmeyeceğiz ve mağduriyetler mümkün olduğunca az olacak. Aracı şirketlere mümkün olduğunca dikkat edeceğiz. Türkiye'de 99 tane aracı şirket var bu kripto para piyasası ile alakalı. Bakalım bunların kaç tanesi ayakta durabilecek? Onları yakından takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü Yeni yasal düzenleme, yeni hukuki düzenleme, işte yaptırımlar ya da vergilendirmeler gibi etkenler o şirketlerin gücünü, o şirketlerin altyapısının ne kadar güçlü olduğunu da bize göstermiş olacağız. Önümüzdeki haftalarda bu bayramdan sonra büyük ihtimalle yasal düzenlemeler falan bittikten sonra bakalım kaç tane şirket ben bu yoluma bu şekilde devam edebileceğim diyecek. Tabii Nisan ayında yine kargaşaların çok olduğunu da gördük. İşte görev değişiklikleri, görevden almalar, yeni görevlendirmeler, enflasyon rakamları yüksek geliyor. Faiz oranları yine yüksek gelmeye devam ediyor. Döviz kurları yüksek gelmeye devam ediyor. Dün Merkez Bankası yine yıl sonu enflasyon rakamını %12 seviyesinden yukarı revize etti ki normaldir. Çünkü bu kadar yüksek bir döviz kuru, bu kadar yüksek bir faiz eşittir bu kadar yüksek bir çift haneli enflasyon rakamını gündeme getirecektir ki bence Merkez Bankası'nın beklentisinden biraz daha fazla bir enflasyonla yılı tamamlayabiliriz. Çünkü Merkez Bankası bugünkü ortamda ve koşullarda bu tahminini ve öngörünü kamuoyuyla paylaştı. Aslında bu kapanma süreçlerinin, vaka sayılarının artmasının, işte topluma, sektörlere, küçük esnaflara yeterince destek verilmemesi, kırılganlıkları biraz daha fazla artırdığı için, insanlar biraz daha fazla mağdur olduğu için maalesef önümüzdeki aylarda daha sert geçen bir dönem bizi bekliyor olabilir. Benim tahminim ve öngörüm bu şekilde. Ben yeterince küçük esnaflara, küçük yerel işletmelere veya büyük işletmelere yeterince destek olunmadığını şahsen düşünüyorum. Şu anda sanayi sektörü hızlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. İşte metropol şehirlerde, Türkiye genelinde her ne kadar kapanmalar olsa da sanayi gayet iyi bir şekilde şu anda çalışıyor. İşçiler yani bu kapanmadan şey değil, yasaklara tabi değil bunlar. Hala fabrikalar şu anda çalışıyor, işçiler çalışıyor vesaire. En azından stok yapıyorlar, satmasalar, ihracat ve ithalat yapmasalar da en azından stok yapabiliyorlar. Ama küçük esnafa baktığınız zaman da yine gözlemlediğim kadarıyla çoğu insanlar çalışıyor. Ama dışarı çıkmadıktan sonra onların aslında açık olmasında belli bir faydası yok. İşte 30, dün ayın 29'uydu. 29 Nisan yine mal sahipleri, dükkan sahipleri gitti. Küçük esnaftan kiralarını aldı, cebine koydu. O bir ay boyunca elense kebap, keyfine bakacak. Ama esnaf da çalışmadığı günlerin kirasını o dükkana vermiş oldu maalesef. Bu gerçek. Ama o esnafın hali de sorulmamış oldu.
Mecbur yani esnaf vermeye mecbur. Kardeşim verme, nasıl olsa dükkan kapalı çalışmıyorsun diyemezsin. Yani bunu muhabbet esnasında böyle konuşabilirsin, söyleyebilirsin de ne yapacaksın? Yani esnaflığı mı bırakacaksın, dükkanı mı boşaltacaksın, ne yapacaksın? Bir şekilde esnaf boynunu büküyor, yoluna devam ediyor. Yani bu kadar kolay konuşulacak konular değil bunlar. Şimdi Nisan ayında bu kadar kargaşa yaşandı. Gram altın TL fiyatının 480 lira seviyesine kadar yükseldiğini, işte gümüşün gram fiyatının 7-13 lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Altın ons fiyatı 1790 dolar seviyesine kadar yükseldi. Gümüşün ons fiyatı 26 dolar seviyesinin üzerine kadar yükseldi. Şimdi tam böyle orta noktada durmaya devam ediyor altın fiyatları ve gümüş fiyatları. Döviz kurları da aynı şekilde. Döviz kurlarında bir miktar baskılanma oldu, bir miktar geri çekilme oldu. Pazartesi günkü videomu hatırlayalım arkadaşlar. Pazartesi günkü videomun hem başlığı hem de yorumlarımız neydi? Arkadaşlar hem döviz kurlarında hem de altın fiyatlarında bir geri çekilme yaşanabilir. Bu hafta döviz kurlarında ve altın gümüş fiyatlarında bir geri çekilme bekliyorum mesajını vermiştim. Pazartesi günkü videomda bunu tekrar izleyebilirsiniz. Bu hafta döviz kurlarında ve altın gümüş fiyatlarında tekrar geri çekilmelerin devam ettiğini gördük. Neden? Amerikan Merkez Bankası Fed piyasaların beklentisi doğrultusunda faizlerde bir değişikliğe gitmedi. Faiz değişikliğini bu yıl yapmayacağını ima ediyor. Özellikle bu gelişmekte olan ülke piyasalarındaki borsalara ve paralara, gelişmekte olan ülke piyasalarında ülke paralarına olumlu yönde destek verdi. Ve biz borsalarda 1400 dolar, 1400 puanın üzerindeki seviyeleri gördük. Dolar kurunda da işte tekrar aşağı yönlü hareketlerde 8.18 lira seviyesine kadar, 8.20 seviyesinin altında bir sarkma gördük. Ama bugün tekrar 8.20 lira seviyesinin üzerindeyiz. Tabii ki bu geri çekilmelerin işte devam edebilmesi için Borsa İstanbul 100 Endeksinin, BIST 100 Endeksinin 1420 puan seviyesinin üzerinde kapanışlar gerçekleştirmesi gerekiyor ki tekrar düşüş 8.08 lira seviyesine kadar devam etsin. Ama ben her düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendirmek gerektiğini şahsen düşündüğüm için döviz tarafındaki düşüşlerin de sınırlı kalacağını tahmin ediyorum. Gram altın TL fiyatı her ne kadar 480 lira seviyesine kadar yükselmişse de 460-480 lira aralığında bu hafta işlemler gerçekleştirdi. 460 lira aslında alınabilir bir seviye. Altına sarkmalar da alınabilir bir seviye. Ama ben düşüşlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Gümüş tarafında da aynı. İşte 6.80 lira seviyesi güçlü bir destek seviyesi. Bu seviyelerden alım yapılabilir. Ama şunu da ben anımsatmak isterim. Altın gümüş rasyosunu göz önünde bulundurduğumuz zaman özellikle ben 3 aydır yatırımcısına şu Twitter'dan şu mesajı vermiştim arkadaşlar. Demiştim ki arkadaşlar, elinde o zaman 7 lira seviyesinin 7.01 7.02 lira seviyesindeydi gümüşün gram fiyatı. Gümüş verin, dolar alın. Bak, gümüş verin, dolar, özür dilerim. Reddit sosyal medya grubunun bu manipülasyonu birlikte 7 lira seviyesinin üstüne yükselmişti ya gümüşün gram fiyatı. 30 dolar seviyesinde gümüşün ons fiyatı vardı. 7.01 7.02 lira seviyesinde gümüşün gram fiyatı vardı. Ve o zaman demiştim ki arkadaşlar, gümüşünüzü altınla takas yapın. Gümüşünüzü altınla takas yapın. O zaman herkes o falan filan böyle bizim toplum, millet az önce de ifade ettiğim gibi sabırsız, kısa yoldan para kazanacak, aldığı hiçbir zaman gerilemeyecek, sattığı da her zaman düşecek. Böyle bir mantık var. Finansal okuryazarlık maalesef yok. Ne diyorum? Bir şey alıyor sürekli yükselecek, bir şey satıyor sürekli düşecek. Toplum bunu istiyor. Ama böyle bir hayat yok. Böyle bir finansal okuryazarlık yok. O yüzden böyle kumar bağımlısı olmuş bir toplum, kumar bağımlılığından sürekli zarar etmiş olan bir toplum halinde olmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla ben o tavsiyemde ne demiştim? <clears throat> Gümüş fiyatları çok yüksek, altın fiyatları düşük. Gelin gümüşünüzü altınla takas yapın. Gümüşün gram fiyatı 7.01 7.02 lira seviyesinde. Altının gramı o zaman da 435 lira seviyelerinde. Benim bu öngörüm halen devam ediyor. Yani ben gümüşle altın almaya yine devam ederim kısa vade için. Niye? Altın gümüş rasyosundan sebep arkadaşlar. Yani şu anda gümüşle altın takası yapılabilir. Rasyo biraz gerilediği zaman bu sefer altınınızı vereceksiniz ki Twitter mesajında zaten ben bunu paylaşacağım. <clears throat> O yüzden altının daha avantajlı olduğunu şahsen düşünüyorum. Mayıs ayında arkadaşlar ciddi riskler bizi bekliyor olabilir. Aman dikkat edin. Özellikle emtia fiyatlarında yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Döviz kurlarında yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. O yüzden Mayıs ayıyla alakalı öngörü ve tahminlerimi pazartesi günkü videolarımda tek tek anlatacağım. Nisan ayını bu şekilde tamamladık. Bugün işte 1400 puan seviyesinin üzerinde Borsa İstanbul 100 endeksi var. Yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Dolar kuru tekrar 8 lira 8.23 lira seviyesinin üzerinde yükselişlerin devam edeceğini tahmin ediyorum. Gram altın tekrar işte 465-468 lira aralığında düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. Yükselişler yine devam edecek. 6.83-6.88 lira gümüşün gram fiyatı, düşüşler alım fırsatı. Tekrar 7 lira seviyesinin üzerinde ataklar bekliyorum. Altının ons fiyatı 1770 dolar seviyesinde, yükselişlerin 1805-1815 dolar seviyesine kadar devam edeceğini tahmin ediyorum.
25.75-25.85 dolar seviyesinde gümüşün ons fiyatı var destek seviyesi olarak. 26 dolar seviyesi, 25-26 dolar seviyesinde alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekiyor. 28-29 dolar, devamında 30 dolar seviyesinin üzerindeki rakamları bekliyor olacağım. Haftayı ve Nisan ayını bu şekilde tamamlıyoruz. Yani Nisan ayında döviz kurları, emtia fiyatları yükseldi, değer kazandı. Mayıs ayında daha çok değer artışlarını bekliyor olacağım. Ama teknik öngörülerimi pazartesi günkü videomda paylaşacağım. Ona göre bugün günlerden cuma, banka üzerinden işlem yapan yatırımcısı da ona göre tedbirlerini almalı. Çok iyimser bir şekilde beklenti halinde olmanın ben yanlış bir düşünce olduğunu şahsen düşünüyorum. Rehavete de kapılmamak gerekiyor. İyi düşüneceğiz, iyi olacak ama her iyi düşünenin aldığı sonuçta maalesef iyi olmuyor. Konuşulacak aslında çok şey var ama konuşmak da bir şeyi telafi etmiyor, çözmüyor. Burada elimizde tek bir gerekçe kalıyor. Elimizde tek bir unsur kalıyor. Az israf, çok tasarruf, işimize sımsıkı sarılacağız. Daha fazla nasıl üretebiliriz, varlıklarımıza ne kadar sahip çıkabiliriz? Bunları maalesef şu anda sahip çıkabiliyoruz. Yani elimizde okey olan şeylere sahip çıkabiliyoruz. Bu akşam, özür dilerim. Yarın, bugün cuma, yarın cumartesi. Arkadaşlar yarın akşam saat 22'de Instagram sayfamda bir canlı yayın yapacağım. Hafta sonları bir aydır yapıyorum bu canlı yayını. Biraz daha finansal okuryazarlık gelişsin, insanlar biraz daha doğru bilgi alsın diye bu yayınlarımı yapıyorum. Mümkün olduğunca vakit bulmaya çalışıyorum. Bu Instagram yayınımda arkadaşlar <clears throat> size fiziki altınları fiziki olarak göstereceğim. Fiziki gümüşleri fiziki olarak göstereceğim. Fiziki birikim neden önemlidir? Bu konuya değineceğim. Altın ve gümüş çeşitliliğini fiziki olarak ekranlardan göstereceğim. Neler yapmamız gerekiyor, neler yapmamamız gerekiyor? Bu konulara biraz daha değineceğim. Vaktiniz olursa, eğer uygun görürseniz yarın akşam saat 22'de Instagram sayfamda canlı yayında sizleri de beklerim. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı cumalar. Şahsınıza, ailenize hayırlı iftarlar dilerim. Pazartesi tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.